Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle kelebek desenli tığ işi bir yelek örneği anlatacağım. Ee, çok zevkli ve gösterişli bir yelek örneği değerli izleyicilerim. Bakın arka yüzü de şu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. İki tarafı da, yani çift tarafını da kullanabilirsiniz. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Bir iki örnek. Böyle angora ip kullandım. Yeleklik, simli ip. iki numarada tığım var. Böyle parça olarak başladık şimdilik. İlerleyen zamanda bakacağız yine yelek olarak da izlenme sayılarına göre devam ederiz belki. Şimdi başlayalım. Ara ara zaten örneğimizi de göreceksiniz. Ben böyle trabzanla başladım. Dilerseniz zincir üstüne, dilerseniz farklı başlama, yani trabzan değil balık sırtı da yapabilirsiniz. Yani dolgulu. Şimdi şöyle bakın, şöyle de görelim örneğimizi. Bakın, harika bir yelek örneği. Hemen başlayalım sevgili değerli izleyicilerim. Şöyle trabzanı ördük. Dediğim gibi ister zincir ister trabzan. Hemen iki veya üç tane zincirle yan yana iki tane trabzan örüyorum. Sonra bir zincir çektim. Bir doluyorum. Bakın şöyle bir ikinci trabzana, yani ikinci trabzanın aralıklı aynı yere beş tane trabzan örüyorum. iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yine aynı yere hemen hemen batıyorum bakın. Alt ucu olduğu için. Şöyle iki, üç, yine beş tane trabzan. Yani önce beş trabzan, sonra beş zincir. iki, dört, beş. Bakın şimdi şöyle bir ikinci trabzana hiç zincir çekmeden sık iğne ile batıyorum. Tekrar doladım, hiç zincirim yok. Yine bir ikinci trabzana batıyorum. Yine aynı şekilde beş tane trabzan örüyorum. üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Bir doladım. Aynı yere tekrar beş tane trabzan örüyorum.
üç, dört, beş. Şimdi yine bir trabzan aralıklı böyle batıyorum sık iğne ile. Sonra iki tane yan trabzanını örüyorum. Bu birinci sırası. Bakın bu birinci sırası. İki sıradan oluşan bir tığ işi yelek örneğimiz. Şimdi dönüyoruz üç tane zincirle. Önce iki tane burada örmüş olduğumuz trabzanı örüyorum. Sonra tekrar bir zincir çektim. bir, iki doluyorum bakın. iki defa. Burada beş tane trabzanım var. bir, iki, üçüncüsünden bir, iki, üçüncüsüne batıyorum. İki defa çıkıyorum, burada bırakıyorum. Tekrar iki doluyorum. Yine iki defa bakın bitirmiyorum. Üç tanesini yani trabzanın bu şekilde örüyorum. Sonra üçüncüsünü ördükten sonra tamamını tek seferde bitiriyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine bu beş zincirin içine sık iğneyle tutturuyorum. Yine beş zincirim var. üç, dört, beş zincir. iki doluyorum. Buradaki beş trabzanı şimdi birincisinden başlıyorum bakın. İki defa da örüyorum, bitirmiyorum. Yine ikincisini aynı şekilde bitirmiyorum. Üçüncüsünü ördüm. Bakın. Yine bitirmiyorum. Üçüncüsünü de ördüm, bitirmiyorum. Yine iki doluyorum. Şimdi karşıya bakın. bir, iki, üçüncü trabzana. Yine iki defa da çıkıyorum ama bitirmiyorum. iki doluyoruz. Şimdi bakın burada altı tane ilmeğim oldu. Tamamını tek seferde bitiriyorum. Bitirdikten sonra beş tane zincir çekiyorum. dört, beş zincir. Burayı sık iğneyle tutturdum. Yine beş zincirim var. Şimdi burada tek kaldı. Hemen onu da aynı bu baştaki gibi birincisinden başlıyoruz. iki, üç. Tamamını tek seferde bitiriyorum. Ve yanlardaki trabzanla bu sıramı tamamlamış oluyorum.
üç tane zincirli bakın dönüyorum. Şu an bir örneğim belli oldu değerli izleyicilerim. Bir örneğimiz bitti. İkinci örneğimizi de hemen anlatalım. İkinci örneğimiz şimdi daha çabuk olacak. Bakın. Şimdi aynı başladığımız gibi iki trabzan, bir zincir. Şimdi tam şurayı batıyoruz bakın. Burada beş tane trabzan örüyorum. iki, üç, dört, beş. Yine beş tane zincirim var. Aynı yere bakın. Aynı yere batıyorum. Tekrar beş tane trabzan örüyorum. Yani burada iki doluyoruz. üç, dört, beş. Arada iç zincirim yok bakın. Tam şu ikisinin ortasına sık iğneyle tutturuyorum. Yine iç zincir çekmiyorum. Dilerseniz böyle bir çekebilirsiniz ama çekmiyoruz. Yine aynı bakın. Şimdi beş tane ikinci çiçeğimiz için trabzanlarımı örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. beş zincir, beş trabzan dolduruyoruz yine beş tane trabzanımızı. Bakın üç, dört, hep beş zincir, beş trabzan. Şimdi şöyle buradan sık iğneyle tutturduk. Hemen iki zincir, iki tane de trabzanımızı örüyoruz. Bu ikinci çiçeğimizin birinci sırası. İki sıradan oluşan bir model demiştik. Şimdi hemen bakın ikinci sırasına geçip bugünkü videomuzu tamamlayalım. Şimdi şöyle bir zincir iki doluyoruz değerli izleyicilerim. Burada beş tane olan trabzanımızın üçüncüsünden başlıyoruz. iki, iki doladık şu şekilde. bir, iki bırakıyoruz. Tekrar iki bırakıyoruz. Üçünü birden tek seferde bitiriyorum. Şimdi beş tane zincir çektim. Yine burayı sık iğneyle tutturuyorum. Sonra tekrar beş zincir, iki, üç, dört, beş zincir, iki doluyorum. Bakın. Yine bakın beş tane olan trabzanımı birincisinden iki defa da yukarıya doğru çıkıyorum, bitirmiyorum. üç tane trabzanı bu şekilde örüyorum. Önce sonra iki doladım. Yine bakın karşıdaki beş trabzanın buradan bir, iki, üçüncüsünden başlıyoruz. Şuradan hemen aynı bakın bitirmiyoruz. İkincisini de aynı şekilde, üçüncüsünü de bitirmiyoruz. Sonra tamamını altı tanenin tek seferde şu şekilde bitiriyorum değerli izleyicilerim. Bakın beş tane zincir çekiyorum. Sık iğne ile tekrar beş zincir, iki doladık. Buradaki üç taneyi aynı şekilde ör-, örüyorum. Ben örerken, bunu tamamlarken siz modelimi yakından izleyin. Bugünkü videomuzu bitirelim değerli izleyicilerim. Harika bir e, yelek örneği. İster yazlık, ister kışlık, e, nasıl iplerden seviyorsanız yapabileceğiniz bir yelek örneği sevgili değerli izleyicilerim. Çift taraflı. Bakın şöyle harika bir örgü. Şöyle kremin üstüne gösterelim. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.